Tokat'tan bizim için gelen müşterimizin Golf 7 aracına anahtarsız çalıştırma uygulamasını yaptık. Eski kontak bölümünü kapattık. Yeni anahtarlarımız bu şekilde. Yeni model Golf 8 anahtarı. Bu anahtarlar cebimizdeyken artık arabaya yaklaştığımızda araç çalışıyor. Start stop düğmemizi buraya konumlandırdık. Anahtar cebimizdeyken basıyoruz. Çalıştırıyoruz aracı. Yine aynı düğme ile stop edebiliyoruz. Aracın uzaktan çalıştırmasını bu açıdan da göstereyim. Araç kilitliyken önce açma, daha sonra kilitleme butonuna basılı tuttuğumuzda uzaktan çalıştırma sinyali gider ve aracımız çalışır. Klimayı, kaloriferi nasıl bıraktıysak uzaktan çalıştırdığımızda o şekilde devam eder. Yeni anahtarlarla aracı terk ediyoruz. Kapıları kendiliğinden kilitlenecek. Açık olan tüm camları ve sunroofu da kendiliğinden kapanacak. Müşterimiz güzel günlerde kullansın.